Baba Vanga'nın kehaneti. 2025'te piyangoyu kazanacak 5 burç. Burcunuz onlardan biri mi? Öğrenmek için sonuna kadar izleyin. Birinci balık, tebrikler balık. 2025 yılı hayatınızın akışını değiştirecek fırsatlar ve sürprizlerle dolu olacak. Ünlü kahin Baba Vanga'nın kehanetlerine göre burcunuz eşi benzeri görülmemiş bir şans dalgası yaşayacak. Duygusal ve ruhsal dünyayla olan doğal bağlantınız evrenin enerjilerine uyum sağlamanızı kolaylaştıracak ve bu da sizi hayat oyununda, özellikle de piyangoda bir adım öne taşıyacak. Yıl ilerledikçe refaha ulaşma isteğiniz artacak. Evrenin işaretlerine açık olmanız önemli. Sezgileriniz en büyük rehberiniz olacak. İçinizden gelen hisleri takip etmekten çekinmeyin ve ilham dolu anlara kulak verin. Çünkü bunlar sizi doğru kararlar almaya yönlendirecek. Şansınızı artırmak için işte 2025 yılına özel şanslı numaralarınız. 2, 5, 7, 8, 3. Bu numaralar sizin için özel bir anlam taşıyor ve hayatınızda farklı şekillerde karşınıza çıkabilir. Bir plaka, bir fiş veya hatta bir rüyada bile bu numaraları görebilirsiniz. Evren sürekli olarak mesajlar gönderiyor. Önemli olan bunları fark edebilmek. Bu yıl aynı zamanda sevdiklerinizle bağlarınızı güçlendirme yılı olacak. Eğer büyük bir ikramiye kazanırsanız size her zaman destek olanlarla bu mutluluğu paylaşmayı unutmayın. Balık burcu için 2025 hayallerin ve dileklerin gerçekleşmesi için büyük bir fırsat sunuyor. Niyetlerinizi ve hedeflerinizi yazın. Çünkü manifestasyon gücünüz her zamankinden daha güçlü olacak. Kendinize ve sürece güvenin. Şans sizden yana, parlamanın zamanı geldi. İkinci akrep akrep, 2025 yılı senin yılın olacak. Baba Vanga'nın kehanetlerine göre Akrep burcunda doğanlar hayatlarının en şanslı dönemlerinden birini yaşayacak ve piyango bu değişimin kilit noktası olacak. Kozmik enerji sizin lehinize çalışıyor ve sezgileriniz, kararlılığınız ve içsel gücünüz sizi başarıya götürecek. Özellikle şans oyunlarında büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Akrepler gözle görülmeyen şeyleri sezme yetenekleriyle bilinir ve bu da doğru kararlar almanızda size büyük bir avantaj sağlayacak. Bu yıl sezgileriniz her zamankinden daha keskin olacak ve evrenle mükemmel bir uyum içinde olduğunuzu hissedeceksiniz. Bu sadece şanslı bir yıl değil, aynı zamanda büyük bir dönüşüm yılı olacak. Eğer daha önce işler yolunda gitmiyormuş gibi hissettiyseniz, 2025'te her şey sizin için değişecek. İşte bu yıl size büyük kazançlar getirebilecek şanslı numaralarınız 1, 4, 9, 6, 2. Bu numaralar hayatınızın farklı anlarında karşınıza çıkabilir. Plakalarda, rüyalarda ya da sık sık tekrar eden rakamlarda onları görebilirsiniz. Evrenin işaretlerini takip edin. Piyango dışında 2025 yılı akrep burçları için kişisel gelişim yılı da olacak. Geçmişte yaşadığınız zorluklar, sabrınız ve azminiz sayesinde artık yerini refaha bırakacak. Bu yıl sadece para kazanmakla kalmayacak, aynı zamanda huzur, netlik ve duygusal denge de kazanacaksınız. Şans sizden yana. Gözünüzü şanslı numaralarınızdan ayırmayın ve bolluğa kendinizi hazırlayın. Üçüncü Kova burçları için 2025 yılı büyük fırsatlarla dolu olacak. Baba Vanga'nın kehanetlerine göre Kova burcunda doğanlar büyük ödüller kazanma şansı yakalayacak ve piyango bunun sadece başlangıcı olacak. Kozmik enerji uzun zamandır hayalini kurduğunuz başarıları gerçekleştirmeniz için sizinle birlikte çalışıyor. Kova burcu sıra dışı düşünme yeteneği ve yenilikçi bakış açısıyla bilinir. Bu özellikler beklenmedik fırsatları yakalamanızda size büyük avantaj sağlayacak. Bu yıl hayatınızdaki her şeyin mükemmel şekilde yerine oturduğunu hissedeceksiniz. Bazen şansa inanmasanız bile 2025 yılı evrenin sizin için büyük planları olduğunu gösterecek. Eğer hayatınızda büyük bir değişiklik bekliyorsanız işte o değişimin yılı geldi. Şans hayatınızın her alanında kendini gösterecek. İlişkilerinizde, kariyerinizde ve en önemlisi şans oyunlarında. Piyango belki de sizin için büyük bir dönüm noktası olabilir. İşte 2025 yılına özel şanslı numaralarınız. 3, 7, 1, 9, 4. Bu numaralar sizin için özel anlamlar taşıyor ve hayatınızın önemli anlarında karşınıza çıkabilir. Onları biletlerde, tabelalarda ya da sık sık gördüğünüz numaralar arasında fark edebilirsiniz. Evrenin mesajlarını almaya hazır olun. 2025 sadece maddi kazançlar değil, aynı zamanda kişisel gelişim ve ruhsal farkındalık yılı da olacak. Sevgili Kova, şanslı numaralarınızı unutmayın ve bu büyük fırsatları değerlendirmeye hazır olun. Önemli tarihlerde veya rüyalarda beliren kalıpları göz ardı etmeyin, evren sizi yönlendiriyor.
Maddi şansın yanı sıra bu yıl kişisel bir yenilenme yılı olacak. Ruhsal bir uyanış yaşayabilir veya hayatınızdaki amacınızla ilgili derin bir farkındalık kazanabilirsiniz. Şans ve kişisel gelişimin birleşimi kaderinizi gerçekten dönüştürecek. Loto kazanımı sadece ekonomik bir kazanç değil, aynı zamanda yeni başlangıçlar, projeler ve hayallerin gerçekleşmesi için bir katalizör olacak. Kova burcu, hayatınızın en iyi yılını yaşamaya hazır olun. Şans sizden yana ve evrenin ödülleri size ulaşmak üzere. Şanslı numaralarınıza dikkat edin ve sezgilerinizi takip edin. Bolluk sizi bekliyor. Dördüncü burç, Yay burcu, 2025 sizin için fırsatlarla ve beklenmedik sürprizlerle dolu bir yıl olacak. Baba Vanga'nın kehanetlerine göre bu burçta doğanlar büyük bir şans dalgası yaşayacak ve loto kazancı gibi büyük ödüller elde edebilecekler. Macera ruhunuz ve dünyayı keşfetme isteğiniz sizi şans oyunlarında büyük ödüller kazanmaya aday bir kişi yapıyor. Pozitif bakış açınız ve iyimserliğiniz bu yıl bolluğu kendinize çekmenize yardımcı olacak. Kozmik enerji, kişisel ve finansal büyüme yaşamanız için hizalanmış durumda ve loto bu bolluğun ortaya çıkma yollarından biri olacak. Kendinizi doğru zamanda doğru yerde bulabilirsiniz ve bu da şansınızı artıracak. Yıl boyunca güçlü bir ilham hissedeceksiniz. Sadece şans oyunlarına yönelmekle kalmayacak, aynı zamanda bolluğu çekmenin yeni yollarını da keşfedeceksiniz. Yatırımlar, yeni projeler ve gelirlerinizi artırmanın yollarını aramak için bu enerjiden faydalanın. Şans yolculuğunuzda size rehberlik edecek şanslı numaralarınız 8, 2, 6, 1, 5. Bu numaralar hayatınızda belirli şekillerde karşınıza çıkabilir. Rüyanızda görebilir veya günlük yaşamınızda fark edebilirsiniz. Bu numaraların gücünü hafife almayın çünkü beklenmedik kapılar açabilirler. Maddi fırsatların yanı sıra bu yıl kişisel gelişiminiz için de büyük bir dönem olacak. Uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir yolculuğa çıkabilir veya bir projeye başlayabilirsiniz ve bu size büyük ödüller getirebilir. Yay burçları. Dönüşüm ve heyecan dolu bir yıl sizi bekliyor. Şans kapınızda. 5. burç Yengeç. Yengeç burcu 2025 yılı sizin için bolluk ve fırsatlarla dolu olacak. Baba Vanga'nın kehanetlerine göre bu burçta doğanlar şansa ve maddi refaha giden bir yolda olacaklar. Ve loto bu dönüşümde önemli bir rol oynayacak. Bu yıl Duygularınız ve sezgileriniz sizi daha parlak bir geleceğe götürecek kararlar almanızda önemli bir rol oynayacak. Yengeç burcu olarak derin sezgilere ve başkalarıyla güçlü bağlar kurma yeteneğine sahipsiniz. Bu yıl bu empatiniz fırsatları diğerlerinin göremediği yerlerde fark etmenizi sağlayacak. Sezgileriniz sizi doğru kararlara yönlendirecek, özellikle şans oyunları ve loto konusunda. Şans yanınızda olacak ve evrenin size yol gösterdiğini hissedeceksiniz. Şüphelerinizi ve korkularınızı geride bırakmanız için mükemmel bir zaman. Etrafınızı saran pozitif enerji hayallerinizi gerçekleştirme cesareti verecek. Loto kazanımı hayatınızda önemli bir değişikliğin tetikleyicisi olabilir. Başarı şansınızı artırmak için şanslı numaralarınız 4, 7, 3, 9, 1. Bu numaralar hayatınızda farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Bir bilette, bir rüyada veya günlük yaşamınızda fark edebilirsiniz. Evrenin size rehberlik ettiğine güvenin. Maddi bolluğun yanı sıra bu yıl duygusal ve ruhsal gelişiminize de katkı sağlayacak. Arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle ilişkilerinizi güçlendirmek ve başarılarınızı onlarla paylaşmak için mükemmel bir yıl. Yengeç burcu 2025 yılı size olumlu değişimler ve bolluk getirecek. Şans sizinle. Şanslı numaralarınızı unutmayın ve evrenin sunduğu fırsatlara açık olun. Bolluk sizi bekliyor.